Evet, şimdi parçalı sınıflara geldik. Bu da ilginç konulardan bir tanesi. Şöyle ki projenizin örneğin bir dosyası var. Buraya bir class oluşturdunuz. Buraya da bir class oluşturdunuz. Fakat arkadaşlar şu class'la şu class birbirinden farklı. Bunları ben aynı ismi verebilir miyim? Yani ortak olabilirler mi? Farklı dosyalarda olmalarına rağmen, bakın arkadaşlar farklı dosyalarda bunlar olmalarına rağmen aynı isme sahip olabilirler mi? İşte arkadaşlar parçalı sınıf dediğimiz olay bize bunu sağlıyor. Partial kelimesini kullanıp iki farklı arkadaşlar sınıfı birbirine bağlayabiliyorsunuz. Şimdi ben öncelikle şöyle yaptım arkadaşlar. Aynı dosyada değil, aynı yerde iki tane class yaptım arkadaşlar. Birincisi bu matematik class'ı. Bu da ikinci matematik class'ı arkadaşlar. Bakın ikisi de aynı isme sahip. Normalde aynı isimden ikinci bir class tanımlayamayız. Ama arkadaşlar partial kelimesi sayesinde tanımlayabiliyoruz. New ile yaratma yaptığınız anda tek matematik yaratıyorsunuz. Yani bunların parçalı olması pek önemli değil. İkisini birden kullanıyorsunuz. Ve çağırma yaparken de dikkatinizi çekerim. İkisini birden çağırabiliyorsunuz. Parçalı class benim çok kullanamama rağmen çok çok güzel bir özellik arkadaşlar. Dediğim gibi farklı dosyada olması da arkadaşlar hiç sorun yaratmıyor. İleride kullanacağınız arkadaşlar framework'lerde de başınıza gelebilecek bir olay. Oralarda özellikle partial kelimesini gördüğünüzden şunu anlayın arkadaşlar. Bu class'ın başka bir dosyada da karşılığı var.